Ki Risale-i Nur şakirtleri cüz'i külli, dünyevi müzayakalara, kederlere düçar oluyorlar. Ta ihlaslarını muhafaza edebilsinler. Hadisatın şaşay suretine kapılıp aldanmasınlar. Burada şimdi üstadımızın son zamanda birkaç kere Ankara ziyareti var. Onun tevhidini yapıyor üstad. Burası bak çok mühim. Yani üstad isteseydi bir seyahatle memleketi ayağa kaldırıyor üstad. Bir şaşa işte yapar üstad ama öyle istemiyor.
10 menemen.
Bak burada bize bir ders veriyor. Hatta bu sene içinde üstadımızın Ankara ve İstanbul'a son seyahatlerin neticesinde muhalif ve muvafık muhitlerin birden nura iltisakları mana teşkil edip meydana gelen <coughs> Risale-i Nur talebelerinin azim manevi kuvveti icabı iken Risale-i Nur'un nurani ve bedi entalsiz ve ulvi dairesine naehiller girmemek, dünyevi ve siyasi cereyanlar bulaşmamak için kadir ilahi dest-i inayetle muhafaza ediyor, sır imtihanı muhafaza ediyor gibi bazı sebepler olsa gerektir. Kardeşiniz Zübeyir Mustafa Cetti. Bak bu anlaşılmaz bak. Ankara ve İstanbul seyahatleri meselesi anlaşılmazı şöyle anlaşılacak. Üstadımız Zübeyir abi anlattı. İlk gidişinde otel odasında bir otel odası tutmuş. Mebus, halktan gelenler oluyor, mebuslardan gelen oluyor. Mebuslar bir gelen sonra birkaç arkadaşıyla gidiyor. Gelen birkaç arkadaşıyla, gelen birkaç arkadaşıyla meclis otel odasına devroluyor. Halk Partililer bile tebrik ediyorlar. Halk Partililer tebrik ediyorlar. İktidar endişe ediyor biraz, korkuyor. Neden? Karşılarında bir firavun var. En küçük hadisede yaygara yapıp memleketi karıştırıyor. En kötüsü orduyu kışkışlıyor. Evhamlanıyor demokratlar. Sonraki gelişte Ankara girişinde üstadın arabasını emniyet barikat kuruyor. Ondan sonra görevli geliyor, üstadım diyor. Ben sizin talebenizim diyor. Benim hatırım için şimdi Ankara'da diyor siyasi hava çok karışık. Üstadımızın hükümetimizin Menderes'in size selamları var. Ben sizin talebenizim. Bizim hatırımız için diyor. Lütfen Emirdağ'a teşrif edin diyor. Üstad Hazretleri ama ne var? Bir firavun var.
Küfr-ü mutlakın mümessili, konuştuğu da Kur'an'ın hadimi. Kur'an'ın izzeti için Üstad hiddetleniyor orada.
Sen benim talebem.
Ben diyor, ben hüküm almamışım. Benim diyor seyahat hürriyetim var. Benim seyahat hürriyetim var. Benim seyahat hürriyetime kimse müdahale edemez diyor. Şimdi sen benim talebem olmasaydın ben şimdi sana tir diyecektim diyor. Hükümeti tanımıyorum diyor üstad. Oo bak, bir tokat yedi hükümet. Hükümeti tanımıyorum diyor. Ondan sonra yarım saat böyle havada soğuk, yarım saat ona şiddetli ders veriyor. Sonra ben gidiyorum fakat böyle olacak diyor. Böyle olacak. İhtilale haber veriyor üstad. Şimdi fakat üstad yorumu nasıl yapıyor? Bak o da çok mühim bir ders. Hatta bu sene içinde Üstadımızın Ankara ve İstanbul'a son seyahatleri neticesinde muhalif ve muvafık muhitlerin birden <coughs> nura iltihapları mana teşkil edip meydana gelen o durum yani. Meydana gelen Risale-i Nur talebelerinin azim manevi kuvveti icabı iken, yani Nur talebeleri o şaşalı neticeye layık iken, yani Üstad yani Risale-i Nur. Risale-i Nur'un nurani ve bedi ve ulvi dairesine na ehiller girmek. Yani böyle şaşalı duruma gelince na ehiller en önde girer ve alt üst eder. İşte yana